Evet kıymetli arkadaşlar, şu anda Çimenyenice Köyü, Sivas Ağdurmaz Tepesi dediğimiz bir tepeye çıktık. Manzarayı videoya alıyoruz inşallah. Bizim köyümüzün güzelliklerinden. Şu karşıdaki dağ Bey Dağı. Bu manzarayı yavaş yavaş sizlere göstereceğiz her tarafı. İnşallah. Şu karşıda yeni köy var. Topçu Yeniköy. Irmağı şöyle gösterelim. Ee, şu aşağıda biçer döverler ekim biçiyorlar. Alçören Köyü. Buradan görebiliyoruz onları. Yerimiz bir hayli yüksek. Şöyle etrafı bir gösterelim. Şu karşı tepeler Alçören Köyü'ne ait. Şimdi kendi etrafımıza bir dönelim. Kendi köyümüze doğru. Evet, şu karşı taraf biraz yakınlaştırırsak Hafi'yi buradan görebiliyoruz. Hafik orası. Şöyle biraz daha yakınlaştırırsak Yarhisar Köyü. Sonra bizim köy, Çimenyenice Köyü dediğimiz yer burası. Şöyle etrafı bir çekelim. Karşı taraf Canova Köyü, eski ismi Cencin Köyü, Zara'ya bağlı. Onun arkasında Tödürge Gölü, Sivas'ın en büyük gölüdür. Tödürge Gölü buradan görünmekte. Onun arkasındaki dağ, şöyle gösterelim, Köse Dağı. Onu takip eden dağ ileride biraz tozlu dumanlı ama Kızıldağ orası da. Kızılırmak'ın doğduğu yer. Şöyle bir de uzaklaştırıp çekelim tekrar. Videomuzu sonra bitirelim inşallah. Köyümüzü bir daha çekelim. Çimenyenice köyümüzü. Evet, burası Çimenyenice. Üzerinde bulunduğumuz tepe Çimenyenice köyüne ait. Ağdurmaz Tepesi dedikleri bir yer. Buradan manzara gerçekten güzel. Tekrar aynı yere gelip bitirelim inşallah. Şu karşıda Gırlevük Dağı, Sivas'ın en yüksek tepelerinden, geyiklerin olduğu, ışkın otunun meşhur olduğu, bulunduğu bir dağ orası. Her zaman kar bulunan bir dağdır. Evet, şöylece manzarayı bitirmiş olalım inşallah.